Arkadaşlar ben Caner. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Nani gördüğünüze göre sizlere bir tane şey göstereceğim. Nani'nin arkasında bir yeri paslı, bir yeri temiz. Yani bu sorun, bunu niye yaptılar belli değil. Şurasında bir yeri normal, birisi paslı. Bakın şu elden de belli oluyor. O siyah, bu siyah değil. Yani bu sorun niye yaptıkları belli değil. Şarj yeri şurası belli. Şimdi sizlerle hilesini oynarız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni skinlerin hepsinde cine şeyi olduğunu göstereyim mi? Birincisi bunun burası. Gördüğünüz göre var. Cine satan var. Başka kime geldim? Hmm. Rico'ya geldim. Rico'nun Rico'da da var. Görüyorsunuz elinde var. Gördüğünüz gibi elinde de var. Başka kime gelmişti? Sprout'ta zaten yok. Hatırlamıyorum. Oh, oh. Sizlere bir şey daha göstereceğim. Supercell şunu göstermedi. Nerede Jesse? Nerede Jesse? Supercell şunu hiç kimseye göstermedi. Kırmızı ejderha Jesse. Neye özelmiş? Hoş geldin Çin mi? Çin'den korona kapıyoruz. Supercell de bize ne veriyor? Yani yok. Supercell ne yapıyorsun? Onun Alevi Brock çok güzeldi ya. Aa, bunu da çok seviyorum. Yılbaşı tatili kostümü. Yani böyle her şey var. Gördüğünüze göre. Şu neydi içinde? iki bin on dokuzdan önce oluşturulan bir hesaplar için. Çünkü bu bedavaya geldi arkadaşlar. iki bin on sekizde gelen bir karakter şey iki bin on sekizde oynamış birileri de oluyor. Bu biliyorsunuz ki hileli olduğu için var bende şu an. Her zaman şunu yapmak istemişimdir. Her zaman.
Şöyle şuralarda şöyle olmasını çok istiyorum. Şimdi sizlerle Nani bir, nasıl bir karakter, iyi karakter mi? Nasıl inceliyoruz? Supercell biliyoruz ki bunu hala oyuna getirmedi. Herkes ne zaman gelecek diye düşünüyor. Bir ay falan da olabilir yani. Keşke iki bin on sekizden önce oynasın. Sonra önce oynasaydım ya. Şu an maça girdik arkadaşlar. Gördüğünüz göre yeni seçmişler. Biliyorsunuz ki herkes yeni seçer. Çünkü Cin'inki daha çok seviliyor. Muhafızı da deneyeceğim sizlerle birlikte. Çok iyi o da. Aa, sen de ne haber, ne haber? İyi misin? Sen uyan. Hadi hadi hadi. Uyansana lan. Öl. Öl. Teşekkürler ben vardım. Bir. Lan oğlum. Kaç karakter var? Ne kadar skin var? Bunlar da gidip Uğur Böceği B'yi seçiyorlar. B'im yok diye ben. Hileli yüklü. Şimdi ben bunun ultisini biliyorum arkadaşlar. Ultisi öyle böyle güzel ve ben fake atacağım Supercell'e. Bu döndükçe daha çok hasar veriyor. Şöyle dönecektim de lan. Duvara çarpınca patladığı için yanlışlıkla yaptım. Oh. Neredesiniz? Sizi öldüreceğim, ultimi dolduracağım üstümde. Öldürüp. Nereye zıplıyorsun? Burada biz varız biz. Dur. Hadi onları al, kaç. Kaç. Ben seni kurabilirim. Lan bu da gidip onlara dalmaya çalışıyor on birli on birli. Öyleyse ne yapacaksın? He? Kaybedeceğiz o zaman da. Öl. Nasıl öldürdüm ama. Ultimi kullanıp öldürdüm. Evet, gördüğünüz üzere çok iyi. Ha, bir de şeyi gösterecektim. Bu çok sürüyor. Evet. Şurası yüz on, yüz yirmi o zaman. Burası on bir olacak. Hala kupamızı bekliyoruz. O zamana kadar like atın. Bu olana kadar. Oldu bile. Evet arkadaşlar, iki yüz yirmi kupayım ve bütün karakterlerim var. Aa, on dört bin beş yüzden düşmüş. Ya bunu nasıl yapıyor? dokuz yüz doksan dokuz tane yıldız puanı. otuz dört milyon. Bir şey bir şey yalana bak. <laughs> Görüyorsunuz yalanlarımızı. Evet. Başka.
Şeyde de vardı arkadaşlar. Nerede? Bunda da vardı. Bak, bak şimdi. Burada yok ya, bak şimdi. Sırtında yok ya. Flütünde kullanıyor normalde. Bu flütüydü. Şöyle çaldığı şey. Buna hala skin gelmemiş. Bu da yeni mi aynı? Evet. Crow zaten bakmıştım ben. Mustafa yine aynı. Bir tane varsa böyle. Ve bunda yok biliyoruz ki zaten olamazdı. Neresinin içinde mi alacak? Spike yine değişmemiş. Her zaman Sakura Spike'la oynamak istemişimdir. Herkes ister. Ne çünkü Sakura Spike çok sevilen bir skin. Bu maçtan sonra bitiriyorum. Sizlerle birlikte Nani denedik. Öbürküleri deneyecektim. on dakika oldu zaten o zamana kadar. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekliyorum. Girmedi. Dırırırı. O zaman dostluk maçına gideceğiz. Şuradan fasulyeyi alıyorum. Fasulyeyi aldım ya. Oyun oynayacağım. Oh, oh, oh my god. Oh my god. Evet. Oynuyoruz şu an. Nerede oynadığım da belli değil. Bak. Ya bak bak, görüyor musun? Görüyor musun? Sakura Spike öyle böyle. Arkamdan Crow geliyor. Şu an oynuyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Niye ben durmadan böyle diyorum? El Crow el. Ben öldüm ama neyse. Ben istesem çıkıyorum ki. Hadi çıktım. Oynadım da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Güle güle, bay bay. Başka bir başka normal kupa kasma videoları istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Güle güle, bay bay. İyi günler dilerim.